Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok eğlenceli bir video ile sizlerle beraberim. Evde oturmaktan sıkılmıştık. Yine sokaklardayız. Bugün de sizinle Taksim'e geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizi Taksim'de çok güzel bir gezintiye çıkaracağım. Burada birkaç gitmek istediğim yer var. Oralara gideceğiz. Eğer hazırsanız yolculuğumuza başlayalım. Arkadaşlar bugün e, yurt dışında olsa koşa koşa gideceğiniz ama Türkiye'de yüzüne bakmadığınız bir yere gidiyoruz. Madame Tussauds Müzesi. Orayı çok merak ediyordum. Kaç zamandır da gitmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Acaba içeride çekim yaptıracaklar mı onu da bilmiyorum ama ona da bakıyor oluruz. En kötü gizli çekim yaparız. Alıştık çekim yapmaya. Şimdi bizi neler bekliyor Taksim'de göreceğiz. Hava da çok güzel şansımıza. Çok kalabalık. Ben bu kadar <laughs> kalabalık olacağını beklemiyordum. Hava güzel, herkes kendini sokağa atmış. Ay buraya da gelmeyeli yüz yıl oldu ha. Yerler merler değişmiş. Tramvay nerede acaba? Tramvay da yok. Durun bakayım Madame Tussauds nerede? Arkadaşlar. Ona bir bakalım da önünden geçip gitmeyelim. Tramvay geliyor. Aa çok tatlı. Aa, tramvaya binse miydik acaba? Tramvay durdu. Bizi bekliyor. Aa, koşalım yakalayalım tramvayı. <laughs> Aa böyle A V M açılmış burada. Ne A V M'si bu? Dur bakayım. Böyle A V M. Aa şaka gibi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi giriş yapıyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Aa, bu kim? Audrey Hepburn mü? Audrey ne haber? Aa, çok güzel. Bu kim? Aleyna Tilki'yi yapmışlar.
Aleyna ne haber? Kız saçları da güzel ha. Durun bakalım daha neler var. Şimdi biletimizi alalım arkadaşlar. Sonra içeride devam edeceğiz. Büyüklüğü ne kadar içerisinin?
Bir kattan oluşuyor. Yaklaşık kırk beş dakika bir saat sürer gezmek.
O kadar.
yetmiş beş tane figür var.
Ha, bayağı varmış. Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi eğlenceler bu tarafta.
Sağ olun. Arkadaşlar geldik. Dın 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 dın. yetmiş beş tane heykel varmış. Arkadaşlar en güzel yerle başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü koymuşlar girişte. Aa, çok güzel. Aa, tabii bir atamızla da bir selfie yapalım. Canım atam. Elimi atayım. Elinizi öpeyim atacığım. Atamın elini de öptükten sonra devam edebilirim. Aa, bu kim? Bu kim? Bunu merak ettim. Aa, Fatih Sultan Mehmet'miş arkadaşlar burası. Oo. Fatih'cim merhaba. Arkadaşlar burası bayağı gürültülü. Bu kimmiş? Bunu da tanımıyorum. Aa, Kanuni Sultan Süleyman'mış bu. Kanuni. Aa, Kanuni ile de bir portrem olsun. Hello. <laughs> Ay çok iyi ya. Ay bu Tansu Çiller'miş arkadaşlar. Bunu direkt geçiyoruz. Tansu Çiller'le işimiz yok. Aa, Mona Lisa'yı oraya gidip deneyelim. Oluyor mu acaba? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Olmadı. Beceremedim. Arkadaşlar bu kim? Aa, ben bunu tanıyorum. Bu da Leonardo da Vinci'ymiş. Tabii gerçek hali nasıl olduğu için ama detaylar çok iyi.
Bu da Yaşar Kemal. Ey Yaşar'cığım nasılsın? İyi misin canım? Kitaplarını okuyorum, seviyorum. Yani bu da Yaşar Kemal'e pek benzemiyor ama olsun ya, fena olmamış. Güzel ya, ben burayı sevdim. O arkadaşlar daha bir sürü insanlar var burada. Bu da Mozart. Bana bir beste yapmadın ya, alacağın olsun. Ay çok tatlı burası. Çok sevdim. Çok güzel. İşte başımızı belaya sokan Apple'ın kurucusu da burada. Ne haber tatlım? Ay sanki hareket ediyor gibi bunlar. Bakın burada da kim var? Süper dahi Albert Einstein. Ay nasıl böyle bakıyorlar boş boş. Bu kadını tanımıyorum. Bu kadın kim? Aa, Sabiha Gökçen. Sabiha'cığım özür dilerim. Sabiha Hanım. Çok özür dilerim. Sabiha'dan özür diliyorum. Sabiha. Kusuruma bakma. Seni tanıyamadım ama olsun. Aa, çok tatlı. Bu da Adile Naşit. Türkler güzel olmamış. Bu Tarık Akan. Bu Demet Akbağ'mış. Demetçi. Tolga Çevik'ti bu galiba. Atıyor muyum? Aa, Beren Saat. Başakçım bak Beren'leyim. Kankiton. Beren ne haber?
Ay çok güzel burası. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Mutlaka gelin. Bunlar kim? Bunları tanımıyorum. Tiger Woods'muş bu. Göstereyim. Tiger Woods. Ben tanımıyorum kim. Siz biliyorsunuzdur belki. Bu da efsane. Bu Muhammed Ali olması lazım. Nadal'a bak. Koçum benim be. Bu da Sharapova. Evet, futbolcuların arasına girdim. Dostum ne haber? Vay, hiçbirini tanımıyorum ki ben bunların. Kim bunlar? Mesela bu kim? Bu kim? Bu kim? Vallahi hiçbirini tanımıyorum. Ha, yazıyormuş isimleri arkadaşlar. Messi'ymiş. Cristiano Ronaldo. Mesut'muş. Bir de bunun adını okuyamadım. Bunun ismi biraz zor. Burası Formula arkadaşlar. Aha. İşte Michael. Michael'la bir Michael'la bir selfie. Michael saçların çok güzel ha. Her şey de elleniyor. Koçum aslanım. Dostum çok tatlısın. Aa, Dua Lipa'yla bir poz. Dua. Lady Gaga bu da. Lady Gaga'ya bak. Ay boyu kısacıkmış. Dua Lipa uzun. Lady Gaga kısa. Bu kadın kim? İsimlerini çok uzağa yazmışlar. Bu Edis. Edis. Ay gözleri falan gerçek gibi. Bunlar Mazhar Fuat Özkan. Ay Murat Boz gerçek gibi olmuş. Murat Boz'a bakın.
Murat'la bir selfie çekinelim. Çekelim. Çek Murat. Please touch to give. Çekiyor mu gerçekten? Aa vallahi çekiyor. Dur bak. Bakın. Hadi çek. Murat'la çekiniyoruz. Çekindik Murat.
Zaten sen olsan bari,
Aa bu da Barış Manço. Barış'a bak be. Ay çok eğlenceli burası. Arkadaşlar bu da bizim güneşimiz, ayımız, sanat güneşimiz Zeki Müren. Bu da Müslüm Baba.
sen olsan bari, sen olsan bari,
Vallahi çok tatlı burası. Bu da Madonna galiba. Arkadaşlar bakın böyle yerler var. Böyle şapka takıyoruz. Aa, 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 aa. Ya burası çok eğlenceli. Çok iyi ya. Bayıldım buraya. Bu da Rihanna. Ay Justin Bieber hiç güzel olmamış. Justin Bieber'ı beğenmedim. Woo! Beyoncé'ye bakın. Marilyn Monroe. Woo! Bu da Arnold. Arnold'un boyu da bayağı uzunmuş ha. Bakın. Benden uzun. Arnold'a bak. Bu da televizyonun daha iyi çocuğu Steven Spielberg. O zaman bir de onunla böyle ey dostum ne haber? Ya burası güzel gerçekten. Bu da Tom Cruise. Shrek. Aa bu kim? Arkadaşlar mekanımı buldum. Tahtıma. Tahtımı yapamadım ama bahtımı yaptım arkadaşlar.
Bu Victoria Beckham. Victoria'yı beğenmedim. Bu da David Beckham. David'e bak. Aa, David güzelmiş. Beğendim David'i. Bu da Brad Pitt. Aa, Brad Pitt'le bir selfie yapalım. Brad. Brad ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünemiyor musun? Düşünseydik <laughs> iyi olurdu. Hadi tatlım, görüşürüz. Aa, Leonardo da buradaymış. Leonardo ne haber? Ne haber Leo? Leonardo'yu da gördük. Ay bu adamın ismi neydi? Ha, Johnny Depp. Johnny'ye bak. Johnny zayıfmış. Ve de kısa boylu. Aa, Ayşe Arman'ı da yapmışlar. Severim Ayşe Arman'ı. Merhaba Ayşe Hanım. Julia Roberts. Bruce Willis bu da. Aa, Angelina Jolie ile de bir Angelina kocanla selfie yaptık. Seninle de yapalım. Oha, bu kadar uzun mu bu kadın? Uzunmuş. Neredeyse benim kadar. Saçları falan da güzel. Şurada backstage yazıyordu arkadaşlar. Şu backstage'e bir gidelim. Backstage'de neler var? Bir de oraya bakalım. Backstage'de neler var? Oo! Aa, pek güzel burası. Böyle hello. Işık nefis. Oha, ışık çok iyi. Arkadaşlar burası çok güzel. Bakın buraya da çıkıyoruz. Çıktım. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bitti galiba. Arkadaşlar bitti. Ama güzeldi. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Çok iyiydi. Beğendim. Ha, buraya mutlaka gelin arkadaşlar. Çok zevkli. Arkadaşlarınızla gelirseniz daha güzel olur. Ben şimdi tek başıma çok öyle selfie fotoğraf çekemedim. Ama arkadaşlarınızla geldiğiniz takdirde çok güzel fotoğraflar, videolar çekebilirsiniz. Ben hafta içi geldim, bir de bomboştu. Çok güzeldi o yüzden. Aa, çok eğlenceli. Arkadaşlar şimdi burada, burada bir de e, İllüzyon Müzesi varmış. Orayı merak ediyorum. Oraya da gidelim. Sizle beraber. Bir de orayı keşfedelim. O da Taksim'de. Nereye geldik lan? Bura nere? Bir A V M'nin içine çıktım. Aa, o deminki A V M'ye geldim galiba. Evet.
Şimdi arkadaşlar İllüzyon Müzesi'ne de gidelim. Bakalım orası nasıl. Burası güzel ama ben beğendim. beş yüz lira mı beş yüz elli lira mı ne ödüyorsunuz kişi başı? Ondan sonra fiyat da o kadar pahalı değil. Bence gelip görülebilir. Ben beğendim. Arkadaşlar Madame Tussauds çok eğlenceliydi. Çok memnun kaldım. Hava da bugün müthiş. Şimdi, şimdi İllüzyon Müzesi'ne sizi götürüyorum. Bakalım orası fotoğraflarda göründüğü gibi eğlenceli mi? Taksim'e gelmeyeli de yüz yıl olmuş gerçekten ya. Hiç ama ne bir süs var ne bir şey var. Bir böyle ne bileyim yeni yıl süsü falan koysalarmış güzel olurmuş. Baksanıza hiçbir şey yok. Bomboş. Hiç eğlenceli değil. Oysa ne güzel ışıl ışıl yapabilirlerdi. Neyse seneye yaparlar inşallah. Arkadaşlar bakın burası çok güzel. Buraya bir girip bakalım. Narmanlı Han. Yani kırk yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Buraya ilk kez geldim desem. Bakayım. Aa ne kadar güzel. Baksanıza. Aa müthiş. Burada böyle restoranlar var, kafeler var, mağazalar var. Çok şık. Çok beğendim. Şekerci var. Arkadaşlar müze de bunun içindeymiş. Ben de göremedim. Salak gibi dolanıyorum. Şimdi hazırız, geldik. Evet arkadaşlar girişimi yaptım. Biletlerimi aldım. Bakalım neler var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, kısa bir bilgilendirme yapayım isterseniz.
Tabii tabii buyurun.
Müzemiz tek bir kattan oluşuyor. Şöyle her serginin yanında açıklamaları yazıyor.
Tamam.
Ee, bu alandan başlayabilirsiniz. Yine anlamadığınız yerler olursa bana sorabilirsiniz. Buralarda. İyi eğlenceler.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar burası biraz kafa çalıştırma yeri galiba. Böyle değişik değişik şeyler var. Ben şimdilik pek bir şey anlamadım. Bakıyorum. He, böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Sandalye gibi oluyor. Hmm. Değişik.
Enteresan. Daha tam çözemedim. O ne böyle? Sonsuzluk çukuru. Hmm. Arkadaşlar burası tepe taklak odaymış. Böyle. Tepe taklak oda. Dolaşalım. Bakalım. Burada da böyle bir şey var. Aa böyle. Böyle. Kafa karıştırıcı. Hmm, buralara da bakalım. Hmm. Burada da böyle bir şey var. Arkadaşlar. Kendi kendime kağıt oynuyorum. Sana atayım. Hadi İskender sıra sende. Sen de at bakayım. Aa, burada da böyle çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Bak orada kendime bakayım. Burası değişik bir yer arkadaşlar. Burası tamamen fotoğraf çekmelik bir yer. Aa, ışıklı odaya geldim. La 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 la. Ay burada insanın başı dönüyor ha. Ay burayı hiç sevmedim ben. <laughs> Ay burası korkunç. Arkadaşlar. Oo. Oo, bir daha dolaşıyorum. Ay çok ses çıktı. Çok ses çıktı burada. Bura ne? Ha, burası da böyle. Ha, böyle geliyorsun, buradan fotoğraf çekiyorsun. Böyle oluyormuş. Arkadaşlar İllüzyon Müzesi çok eğlenceliydi. Orada Buse Hanım vardı. Ben tek gittiğim için bana yardımcı oldu. Biraz da anlattı. E, çünkü bilen biri anlatırsa daha e, anlamlı ve kolay oluyor fotoğrafları çekmek. Bir sürü de fotoğrafımı çekti. Onları da koyacağım videoya. E, güzeldi. Ben eğlendim. üç yüz doksan lira giriş. Fiyatı da o kadar pahalı değil. İstanbul'da özellikle Taksim'de değişik bir aktivite yapmak istiyorsanız buraya da gelebilirsiniz. Madame Tussauds ve İllüzyon Müzesi bence mutlaka ziyaret edilmesi gereken iki mekan. Ben tek başıma bile olsa çok eğlendim. Mutlaka gelin.
Ay yağmur başladı arkadaşlar. Islanmadan buradan hemen gitmem lazım. Evet arkadaşlar, yine çok eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik. Bugün size Taksim'den seslendim. Spiker gibi oldu bu da. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Daha eğlenceli yerlerle, daha eğlenceli mekanlarla sizle buluşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.